Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
PUBG mi?
Tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda da kuzenim var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet. Brawl Stars oynuyoruz.
Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Siz de hoş geldiniz.
Demolition is my mission.
Evet. Canavar var.
Evet arkadaşlar, o benim aslında babaannem.
Killazilla!
Evet arkadaşlar. Şöyle 3100 kupamız var. Bakalım 4000 olabileceğiz mi? Olamayız ama olsun. Deneyelim. Şöyle
Take the L.
Abi bir şey yok. Colt seçmedim o zaman.
Fly free, my pretties. Creatures of the night. Creature of the night.
Evet arkadaşlar, oynayacağız.
Brawl Stars.
Bu arada arkadaşlar, bu akşam saat 9'da veya canlı yayın yapacağım.
I am a creature of the night.
Yüzümü göstereceğim yani.
Slice and dice.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Roblox'ta, Minecraft'ta. Evet. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama.
Destroy.
Çok sesli.
Biraz kıstım sesi arkadaşlar. Sesim inşallah geliyordur.
Tabii gelecek. Kıstım ya. Arkadaşlar, önceki videoda hiç ses çıkmamış. Bizden özür dileriz. Fazla sesli için.
Önceki videoyu izleyenler görmüştür.
Tabii görmüş.
Destroy.
Bir dakika. Arkadaşlar çok yakın.
Mortis the Magnificent.
Evet. 3 kişi kaldık, evet. Daryl'la kaldık. Aa, Daryl burada.
Bu turda sizin için ölmemeye çalışacağız arkadaşlar.
Nerede o şu anda? Şöyle yerimi kaydettireyim.
Nerede?
Nerede be?
Bulamadım.
Bir de bir anda çıkıyormuş ortaya.
Öyle deme. Aha burada.
Aa, çıktı.
Bir dakika.
Bear witness to my fitness.
Ay, ses çıkarıyor ya.
Ya Mortis sesini çıkarma.
Sesini çıkarıp duruyor.
Abi adam orada da gidemiyor.
Neden?
Ultisi var çünkü.
Aa!
Abi gördü. Aa!
<gasps> Arkadaşlar. Ya durdu o orada duruyor.
Iı.
Bir baktığımızda daha çok yakınlaşıyor. <laughs> Gitti.
O tam orada öldü. Evet arkadaşlar, kazandık.
Kazandık arkadaşlar.
Sesimiz geliyor inşallah. Şuradan da sesi kapatabilirim.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, kapattım sesi. İnşallah sesim geliyordur. Geldik.
Artık geliyor tabii. Niye gelmesin ki?
Evet, şöyle Dynamike alalım.
Amcamızı yolda bırakamayız.
Amcamız ya.
Dynamike.
6 kere 6 36. Dynamike amcamızın bıyığı yolda kaldı.
Hı. 6 kere 6 36, cebinde patlasın iPhone 6.
Evet.
Aldık arkadaşlar. Şimdi diğer yükü de almaya çalışacağız.
Burada baz var.
<gasps> Baz, hayır, öldük arkadaşlar ya. Sıra 8.
Arkadaşlar çok kötüyüz. Dur, ben orada gizemli karakter mi gördüm? He, Mortis. O zaman biz bir 8 bitle oynayalım.
8 bit.
Alamıyorum değil mi?
Evet.
Arkadaşlar ID'nizi atın, ben de kabul edeyim. Birlikte oynarız. Ha, bu hesap yani kötü olduğu için öbür hesabıma geçebilirim. Oruç birlik hesabı var. Sizde zengin hesap ve fakir hesap da gelebilir. Bu fakir hesap mesela.
Arkadaşlar ya. Evet, biz yapa yapa zengin hesap yapacağız bu hesabı. Kendi hesap.
Yok, bu hesabı fakir yaparız. Öbür hesabı da zengin yaparız.
Evet, çünkü tabletteki hesap çok zengin.
Tablet değil arkadaşlar.
Ne?
Telefondan.
Yanlış söyledi arkadaşımız. Arkadaşımız diyorum, kuzenim işte. Oo bak. Rosa ben seni şöyle bir keseyim. Rico senle gel şöyle. Oha.
<laughs> Hesaplaşma demeden aldık.
Aldım. Evet arkadaşlar. Bunu şöyle değiştireyim mi? Ama yok ki, bir tane var. Bu arada yeni şey geldi. Mega kumbara geldi. O da yarın kasacağım. Öbür videomda zaten gözüküyor. Evet. Bu kulübe de katılabilirsiniz arkadaşlar. Bu kulüp benim. Yani bu kulübe katılın. Yani şeyler oynayabiliriz. Mesela nasıl desem, bazı oyunlar oynayabiliriz. Piper olanla ne bileyim Dynamike bulmaca oynarız. Bazı oyunlar oynarız işte. O kulübe girmeyi unutmayın. Adı Bestem. Küçük yazılıyor. Kulübüme katılanlarla birlikte oyunlar oynarız işte. Bazı şeyler deneriz. Bak, bazı bug'lar var. Onları deneriz.
Bug yani. Bug'ı deneyeceğiz. Ay deneriz.
Yani bu videoya bir 4000 like atmayı unutmayın. Böyle videolar devamı da gelecek. PUBG devamı da gelecek. Roblox'ta, Minecraft'ta. İstediğiniz yazın arkadaşlar.
Berk daha yeni başladık. Bir 500 aboneye gelsin öyle binlere çıkarız.
Atsınlar arkadaşlar. Yani 4000 atabilirsiniz, atın.
Atabilirsiniz. Atamaz. Bilmiyorum yani.
İnşallah atarsınız.
İnşallah. Ama biz daha yeni başladığımız için özür dileriz.
Ne alaka ya, Allah Allah. Bazı şeyleri söyleme. Canım söyleme. Bazı şeyleri. Evet arkadaşlar. Şimdi Rosa ile oynayacağım. Yani hepsini 10 rütbe yapmaya çalışacağım. Evet. Bu arada istediğinizi yazabilirsiniz. Sıkıntı değil, değil mi? Bu arada kuzenimle arada sırada cezalı oyunlar da oynayabiliriz. Brawl Stars'ta.
Gel buraya Poco. Benden kaçış yok. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Evet. Şöyle gidelim. Gel buraya Layla bak. Amca. Amca ultisini attı mı? Yok. Aa. Evet, Frank'i de öldürdük. 3 kişi kaldık. Evet. Bu arada abone olanların ve like atanların hepsini yorumlarına kalp atacağım. Evet. Şimdi Leyla oynayalım. Rosa ile devam mı? Bence bir de Colt'la oynayalım ya. Son olsun. Colt'la son olsun. Arkadaşlar bu arada öbür YouTuber'lara attığınız like veya abone gibi bize de atın yani. Yarısını atın falan. Evet.
Daha başlamadan saldırıyorlar.
Oyunun tadı böyle. Başlamadan saldırırlarsa oyunun tadı kalmaz.
Ya.
Abi ben bunları niye vuramıyorum? Heh. Gel buraya Miko. Miko gel. Ya sen bot musun? Bu arada Colt'la solo oynayışım. O Miko nerede o Miko? Aha. Ben nasıl öldürdüm ya onu? O kesin şeylere gitmiştir. Şu ölü bulutlarına.
Ölüm dumanlarına. Orada yük var.
Ve Jesse ile oynayacağız herhalde, evet. Oo, o yük. O yüklüydü karşı Jesse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamını istiyorsanız yazın.
Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.